Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Şimdi ikonun ikon, Rico'yu çizeceğiz. Çizelim. Önce kanalıma abone ol ve kanalıma abone ol İlker altmış dört. Hadi çizelim Rico'yu. bir iki üç üç ve go. Başlayalım. Çizemezsem çizelim önce. Nom nom. Aa, çok zormuş. Wow, <laughs> nasıl da çizdim. <laughs> Yoruma yazın. Hemen maça girelim. Brock'la. Girelim. Bak. Siyah biziz. Biz. Renkli yazıyı yapabilirim. Aa. Bu mister P'ler inatçı. İnatçı. Hadi şarkıyı başlatayım. Yes, my be Gordon. Hey George, versene borç. Oh my like'ın ben ne diyor? Ağır bir eşek, kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bunun için lahana. Damın üstünde saksan. Bunun için large. Aa, no. Lan. Ana bir şey çıktı oradan. Ay, girelim oyuna. Niye duruyoruz? Telefona çıktık. Dur, dur, dur. Şarkı buldum. Esma bir Kordan şarkılı. Bu niye oyundan attı? Seni gidi. Atma. Atma lan. Rap. Sebe. Ne oluyor buna? Müzikini de açalım arkadaşlar.
Oh Turning up the boombox.
<laughs> My calculations are always correct.
Evet arkadaşlar.
I guess you plateaued.
Kutuların kaldırılmasına ilk yani kutuların kaldırılmasına ölümü ölümü yani kutuların ölümü iki bin on yedi iki bin yirmi iki yani bir sonraki iki bin üç yani iki bin yirmi üçte kaldırıldı. iki bin on yedi ve iki bin yirmi iki ölümü başladı. Ve bir yani kutuların kaldırılmasına otuz bir Aralık iki bin yirmi iki kaldırıldı. yirmi iki. Yani kaldırılmasına saat on üç yirmi üç geçede kaldırıldı. on üç yirmi üç.
Will you learn? Highly doubtful.
Eskiden karakter böyleydi, sanki yenilenmiş gibi. Sonra böyle yapmış.
<laughs>
Bu da son hali kaldı. Bu da kar, Kaptan Kar. Kutuların kaldırdığı sonu böyle.
My calculations are always correct.
Freddy ayı. Aslında Freddy buydu. Bu. Freddy. Supercell, Supercell yani Supercell bunu açıkladı. Kutuların kaldırmasını yani iki bin on yedi iki bin yirmi arasına bir açıklama yaptı. Böyle yazıyordu. Özür dilerim, bu oyundan kutular kaldırıldı. Kim, kimse hiçbir şey yapmıyor diye Star hediyesi, Draco, Lily yeni karakterler verdik. Onun için özür dilerim. Hadi iyi günler yazmıştı. Ve ve sona kalan iki karakter. Bu,
<laughs> My calculations are always correct.
bu
I guess you plateaued.
ve bu. Sona kalan karakter buydu. Hmm.
I guess you plateaued.
Carl nasıl oynuyor acaba bakalım. Aha. Uzaktan.
This cannot be.
Eyvah. Ee. Ee. Eyvah, oyun dondu. Oyun dondu. Çıkabiliriz ama oyun dondu. Tekrar gidelim. Böyle gelelim. Fotoğrafını çekelim, bir gizem olabilir. Orada ne oluyor ya?
I'm detecting seismic activity.
Mister Bat says hi.
Aslında bu dükkana bastığında geçici olarak kapalı diyor, yani geçici. Bakın. Geçici olarak böyle bir işaret veriyor. Aslında bu Squeak'in bir gözü var aslında. Bakın. Size bir göstereyim. Durun. Bakın. Burada demiştim. Dur. Size yanlış yere gösterdim. Ya of, ne oluyor bana? Döndürdüğümüzde işte burada. Aa, ne oluyor bana? Heh, şu burada. Burada gözü var. Dikkatli olun. Burada. Gidip Squeak saatlerine bakabilir. Şimdi bu sezon kaçıncı sezon? Bu dokuzuncu sezon değil, altıncı sezon aslında. Karakterler elli altı tane karakter varken yani eski karakter gözüküyor.
Does anyone have a fire extinguisher?
bir iki bir iki bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz, yani altıncı sezonda altıncı sezonda dokuz tane dokuz tane yani Amber Amber çıkarken yani e, Amber çıkarken o zaman dokuz tane dokuz tane efsanevi
Rocket Rain!
bu Virüs Brock. Bu bu Virüs Brock. Virüs Brock'un açıkta Bunun eksesi var. Bakalım kostümlerde olabilir.
Oh yeah, turning up the boombox. Gotta get that loot.
Spike'ın gücünü çözeceğiz. Bakın burada gözü kapalı, gerçek yüzünü görmek için zaten
It's time to level up.
zaten burada görebilirsiniz. İşte burada bu işaret ne anlamına geliyor? Yani yuvarlak. Yani Squeak karakterinin Squeak'i, yani beş C beş go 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 Bagdat sanatçısı diyor. Burada şey var, domuz. Tövbe tövbe.
Shots fired.
Penny'de
Bye-bye.
bakın. Penny'de.
Yeah!
Şimdi bu. Bu zaten hiç mutlu değil ama buraya baktığımızda çok mutlu görünüyor. Bak, bakın. Bu sanki mutlu değil. Buraya bakın aslında. Gördünüz mü? Penny'nin de güzel var tabii. Şimdi Spike'ın Supercell tarafından sesi kalın olduğundan kandırılmış. Supercell bunu açıkladı. Spike'ın sesi çok kalın olduğu için beğenmedim. Çünkü erkek nefret edilir diye işte kaldırdım. Yani bu Spike konuşmaz hale, yani bunu bu açıkçası var. Bu emojiler yani olarak da olarak da Spike'ın sesi kaldırıldı. Artık çok üzgünüz. Aslında Spike'ın da bir sesi vardı. iki bin on yedi yılında vardı. Ve iki bin yirmi sesi de kartıldı. iki bin yirmide kaldırıldı. Koyboy da var. Oh. Spike. Bu ses. Ana şeytan. Spike'ın da bir eksisi vardı. Bir dakika. Şu de dedik şu Bilgi Camiası adlı kanal YouTube yazarsanız ne olur diyor. Bismillah. Aa, bir şey olmuyor. Eyvah. Ya korktum. Anlamıyorum ben de.
Ya. Y takip edin. Y T ilk altmış dört. Abone olun. Kaç saniye sürmüş? U B
<laughs> Geology rocks!
Neyse arkadaşlar, size size uzun video yapmayayım. Hadi bay bay kanka.